Aslan. Aslan çünkü
Çoğu yerde pide yedim aslında. Yani bunun gibi yediğimi düşünmüyorum yani. Bu gerçekten diğerlerinden farklıydı. Ya gerek işte malzemelerinden, işte çıtırlığından dolayı özellikle bayağı güzel, hoşuma gitti yani.
Gerçekten çok güzel bir pide. Yani inceliği falan, çıtırlığı falan çok güzel. İçinin malzemelerinin kalitesi de çok güzel. Ben çok beğendim yani. Mesela ben Gümüşhaneliyim. Gümüşhane'deki pideler biraz daha hani enlemesine ve uzun. Ama bu birazcık daha onlardan daha uzun ve daha çıtır, yani daha güzel ve daha ince. Hani ben beğendim.
Çıtırlığı, kenarlarındaki yanmışlığı, yani o güzel tadını alabiliyoruz yağla beraber. Zaten ben karışık söyledim. Tüm tatları tam olarak aldım. Çıtırlığı, lezzeti tam yerinde bence. Zaten daha önceden de yedim ben. Arkadaşlarımı buraya önererek getirdim zaten.